2018 sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu'nun 41. maddesinin 4. fıkrasında belirtilen biçimde stratejik plan ve performans programına göre yürütülen faaliyetleri belirlenmiş performans ölçütlerine göre hedef ve gerçekleşme durumu ile meydana gelen sapmaların nedenlerini ve belediye borçlarının durumunu açıklayan faaliyet raporlarını hazırlarlar. Faaliyet raporunda bağlı kuruluş ve işletmeler ile belediye ortaklıklarına ilişkin söz konusu bilgi ve değerlendirmelere de yer verilir. Faaliyet raporları sorumluluk, doğruluk ve tarafsızlık, açıklık, tam açıklama, tutarlılık ilkelerine uygun olarak yıllar itibariyle karşılaştırmaya imkan verecek biçimde hazırlanır. Ve yine faaliyet raporları bir mali yılın faaliyet sonuçlarını gösterecek şekilde hazırlanır. Körfez Belediyesi 2022 faaliyet raporu ile ilgili tespit ettiğimiz faaliyet raporunda bulunması gereken özellik ve şekil şartlarını da göz önünde bulundurarak muhalefet gerekçelerimizi şöyle sıralayabiliriz. Körfez Belediyesi 2022 faaliyet raporu sayfa 25'i incelediğimizde toplam hisseli parsel sayımızın 656 adet olduğu görülmektedir. 2022 yılı bütçe performans programına bakıldığında, yani yıl başladığında bu sayı 689 adettir. Bu da Körfez Belediyesi'nin 2022 yılı içerisinde yapmış olduğu satışlar hakkında ön bilgi niteliğindedir. <clears throat> Sayfa 26'ya baktığımızda Körfez Belediyesi'ne ait 16, Körpaş'a ait 2 adet çöp kamyonu olduğunu görmekteyiz. Mevcut çöp kamyonu sayısı 18 adettir. 2022 yılı bütçe performans programına baktığımızda 15 adet belediyemize ait, 3 adet Yarpaş'a ait, 3 adet de Körpaş'a ait çöp kamyonu olduğunu görüyoruz. Yani 2022 yılı başlarken 21 adet olan çöp kamyonu sayısının yıl sonunda 18 adet olduğunu görmekteyiz. 3 adet çöp kamyonunu sattık mı? Bununla ilgili bilgi rica edeceğim. 2022 yılı bütçe performans programına baktığımızda memur, kadrolu, sözleşmeli, Körpaş, Yarpaş toplam personel sayısının 2021 yılında 846 olduğunu görmekteyiz. Bu rakam yıl bitiminde 899 olmuştur. Artış daha çok sözleşmeli personellerde görülmektedir. İşçi istihdamını destekliyoruz. Fakat belediyemizin de en büyük gider kaleminin personel giderleri olması sebebiyle yaklaşık 50 adet çoğu sözleşmeli olmak üzere belediye bünyesine alınan personellerin hangi bir departmanlara veya birimlere alındığı konusunda da sizlerden bilgi rica ediyoruz. Faaliyet raporu sayfa 43'te öngörülen gelir bütçesi 420 milyon TL olurken gerçekleşen gelir bütçesi 353 milyon 841 bin 272 TL olmuştur. Gerçekleşen gider bütçesi ise 411 milyon 507 bin 553 TL olduğu görülmektedir. Bir gerçektir ki her yıl olduğu gibi maalesef belediyemizin gelirleri ile giderleri arasında bir dengesizlik mevcuttur. Bu konu üzerinde durulması, hatta gerekirse profesyonel destek alınması gereken bir konu olduğu düşüncesindeyim. Yine sayfa 48'e baktığımızda 5018 sayılı Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu'nun 34. maddesinde ödeme emri belgesine bağlandığı halde ödenemeyen tutarların bütçeye gider yazılarak emanetler hesabına alınacağı ve ilgililere bu hesaptan ödeneceği belirtilmiştir. Bu hesap ve muhasebe yönetmeliğinin 248. maddesine göre 320 bütçe emanetleri hesabıdır. Sayfa 48'e baktığımızda bütçe emanetleri hesabının 2021 yılında 52 milyon 656 bin 131 TL olurken bu rakam 2022 yılında 102 milyon 51 bin 839 TL'ye yükselmiştir. Yine kıdem tazminatları hesabının 2021 yılında 9 milyon 456 bin 23 TL'dir. Bu rakam 2022 yılında 97 milyon 388 bin 707 TL'ye yükselmiştir. Bugünkü mecliste bankalardan 50 milyon kredi için yetki istiyorsunuz. 50 milyon yeterli gelecek mi tazminatlar için, bunu da sormak istiyorum. Yine uzun vadeli banka kredileri hesabına baktığımızda rakam 2021 yılında 1 milyon 98 bin 721 TL olurken bu rakam 2022 yılında 6 milyon 225 bin 790 TL olmuştur. Yani demem şu ki Körfez Belediyesi 2021 yılına göre 2022 yılında daha borçlu bir belediye haline gelmiştir. Yine daha fazla detaya önümüzdeki ay kesin hesapta Plan Bütçe Komisyonu üyesi arkadaşımız da değinecektir. Faaliyet raporu sayfa 77'ye baktığımızda sanayi tehdidi altındaki Samsun ve Kabakoz bölgesindeki yerleşim alanlarının kentsel dönüşüm oranından bahsedilmiştir. Benim de her yıl önemli üzerinde durduğum bu konuda hangi aşamaya gelindiği konusunda bir oran verilmemiştir. 2022-2024 yılı güncellenmiş stratejik plana baktığımızda bu hedefin 2022 yılında %50 oranında aşama kaydedeceği öngörülmüştür. Lakin biz %50 oranında bir aşamaya varıldığını gözlemleyemiyoruz.
Kentsel dönüşüm mü?
Kabakoz ve Samsun mahalleleriyle ilgili başlıyorum.
Samsun Mahallesi'nde yaptık ya.
O tabloda zaten tablo yok faaliyet raporunda. Neden tablo konulmadı oraya? Ben onu anlam veremiyorum. Zaten koymanız gerekiyor. Yani ne kadara gerçekleştiği. Faaliyet raporu gerçekleşenleri gösterir ya. Orada tablo yok zaten.
Evet.
Zaten faaliyet raporunda da gelişim gösteren bir tabloya yer verilmemiştir. Verilmediği gibi performans sonuçları tablosunda da çok başarılı olduğu gösterilmiştir. Meclis grubu olarak bu ifadenin yanlış olduğunu düşünüyoruz. Sayfa 93'te bakım ve onarım yapılan yol oranından bahsedilmiştir. Sayfa 229'da performans sonuçları tablosunda bu hedefin çok iyi performans gösterdiği belirtilmiştir. 2019'dan 2023 yılına kadar Körfez'de alt ve üst yapı çalışmaları konusunda ne yazık ki sınıfta kaldınız. Kaldınız. Devam edeyim. Çalışmaların tamamlandığı yerlerde en ufak sağanak yağışta bu sorunlar gözler önündedir. Ve maalesef birçok bölgede de henüz çalışmalar tamamlanmamıştır. Bu konuda en güzel örnek Yavuz Sultan Selim Mahallesi, Bayraktar Caddesi ve Seda Caddesi'ndeki çalışmaların aylarca bir sonuca varamamasıdır. Mahalleli bir türlü tamamlanamayan asfalt çalışmalarından şikayetçidir. Sayfa 94'e baktığımızda otopark kapasitesinin arttırılmasından bahsedilmiştir. Performans sonuçları tablosunda performans durumu hakkında hedef üstü denmektedir. Sayfa 239'da da otopark kapasitesinin arttırılması gerektiği vurgulanmıştır. Bu yüzden bu hedefin yüksek performans gösterdiğinden bahsedemeyiz. Bilhassa işlek olan bölgelerdeki, az önce de zaten konuşuldu bu viyadüğün orada tütün çiftlikte. Bilhassa işlek olan bölgelerdeki otopark ihtiyacı henüz çözülememiştir. Tır parkları da buna dahildir. Sayfa 105'e baktığımızda kurum içi ve kurum dışı ortak yürütülen projelerden bahsedilmektedir. Yarımca Kent Meydanı, Yukarı Hereke Kent Meydanı, Çınaraltı Sahil Düzenlemesi, Özbek Sokak Sağlıklaştırma Projesi, Çamtepe Mahallesi Spor Merkezi, Sevindikli Göleti Aktivite Parkı, Körfez Gençlik Merkezi ve Kapalı Spor Salonu, Fatih Güney Mahallesi Kaşkaldere Spor Kompleksi, Emlak Konut Yavuz Sultan Selim Spor Kompleksi, Yarımca Yelken Kulübü uygulama projeleri gibi projelerin Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ortaklığıyla yapılması bekleniyor. Maalesef belediyemiz büyükşehir olmadan hiçbir projeye başlayıp sonuçlandıramıyor. Bu da belediyemiz açısından oldukça üzücüdür. Sayfa 125, 123'te afet ve acil durumlara yönelik tatbikat ve eğitime katılan kişi sayısından bahsedilmiştir. Bildiğimiz kadarıyla belediyemize ait afet ve acil durumlarda hizmet verebilecek profesyonel bir ekip yoktur. Mahalle afet gönüllüleri ile organize çalışmalar yürütülmektedir. Bu konuda meclis üyemiz Yelda Hanım tarafından profesyonel bir destek ekibinin oluşturulması talep edilmiştir. Bu da yine üzerinde durulmasını istediğimiz önemli bir konudur. Sayfa 133'te hayvan beslenme noktaları ve su odakları sayısından bahsedilmiştir. Sayfa 231'de performans sonuçları tablosunda bu hedefin zayıf performans gösterdiği gözlemlenmiştir. Hayvan beslenme ve su odak noktalarının arttırılabileceği düşüncesindeyiz. Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubum adına red gerekçelerimizi sayarak sözlerime son veriyorum. Tekrar Yüce Meclisi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz.